Neco burada mı? Levi yok ya galiba. Neco sen de gel de başlayalım. Ses geliyor mu? Ses ses.
Geliyor kanka.
Tamam. Bize bir tane mage lazım ya. T P mage. Allah. Tamam bir şey olmaz.
Seni biz abi yaptık.
Abi yalandan M P mage aldım. Hem Nova atar hem de arkadan oynar magi yok.
T P mage yok mu la?
Yok. Neyse bir şey olmaz ya.
Tamam, bezelye mageymiş iş yapar kanka.
Hadi herkes burada mı?
Buradayız.
Ben buradayım.
Lucky çektim.
Seriden bitirelim kanki.
Selamünaleyküm.
Kime?
Aleykümselam.
Sesi iyi mi benim kötü mü yine?
İyi iyi.
İyi şu an.
Tamam.
Odadan geliyor sefer.
Bas abi S C. Mage parti sana attım. Merzuk atarsın o da bana atsın.
Anlamadım.
Parti Merzu at kanka o da bana atsın. Mustafa çek.
Parti kefen size mi atayım?
Ha.
Sesin gelmiyor.
Merzuk, Merzuk, Merzuk. Küçük öyle.
Ha Merzi tamam.
Mustafa at sen de bana.
Ben biraz taş alayım.
Parti Frankes'te.
Sen full arkada oyna. Baktın üstünüz. Nova falan var. Staff falan var. Yap bir şeyler. Sıkıntı yok.
Burak zaten gate oturak beş dakikada bitiririz ya.
Aynen gate oturak beş dakika bitiririz ya.
Aynen. Sabah iş var çünkü.
Sabah iş var baba. Sizin işiniz var, benim de işim oyun oynamak. Hazır mıyız? Gel belki gel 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 gel. Geç belki geç geç. Geç belki geç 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 geç.
Ne oluyor lan?
Dörtlü tek geç. Ölme ölme. Z Z Z Z Z. Aldım onu. Mustafa geç ikiye.
Aldım.
Sağ binik var mı Mage? Bekle.
Var.
Hazırlan. Atlama hiç. Atlama gel basma gel atla bas. Bas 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 bas.
En sağ birli gel.
Sen zeden sür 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 sür. Sür sağda benim size. Tamam at bana gel yürü gel. Hemen at sür çıkar. Ne hiç önüne içimize kes full. Gel aldım onu sana gel. Full içimizden git gel. Al.
Birini aldım.
Bana gel bana gel Mage gel.
Artık sorun internet hızıymış ya.
Sesin çok ekolu geliyor senin, bilgin olsun.
Bir dakika dur.
Disconnected. Connected. Disconnected. Connected.
S F ayarla şunu ya.
Şimdi nasıl? Sağında duruyor var. Kes baba. Sağda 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 duruyor. Kes. Hemen önünde Atlas var. Onunla Mage için kes kes dolu kes.
Bana iki iki istiyor, bilginiz olsun.
Kes. Bir de Leyla atarsın kanka P S'leri varsa.
Var var atarım.
Gel bana. Solda duruyor var bir tane. Kes sağda. Kes. Yürü bahçeye doğru koş içeriden. Kes destler benimle gel. Yürü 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 bahçeye doğru. Yürü yürü yürü. Yürü. Sal hadi sal bayı satıyorlar. Dön. Sol sola gel solun böyle gel. Gel sola gel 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 gel.
Bir link var, atayım mı?
Gel gel atma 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 gel. Gel.
Oynayalım bunları ya.
Az öncekilerden mi?
Z'den Z'den kapan kapan atarak kapan kapan kapan.
Ya bir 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 bir.
Kör.
Bir.
Aldım onu kür aldım Mustafa. Z Z Z Z
Aldım
Yat.
Z Z körüm Z magi kür.
ikinci onu.
Sür sür sür. Birliğe doğru sür. Birliğe doğru sür. Birliğe doğru sür.
Z Z Z Z Z Z Z körüm körüm.
Kör kör kör.
İçin tor bas bas
Bir.
Kafan kör bu arada.
bas bas bas.
Evet gel.
Z'den Z'den tara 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 aldım tara.
Gel birli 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 birli. Birli birli bir bir bir.
Sür sür sür. Birliği bırakma, birliği bırakma, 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 saplar bırakma.
Bırakma birliği. Bırakma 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 bırakma. Sağ bir.
Z Z Z Z devam et.
Matra tek.
Sol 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 devam et. Bura bura git oraya git. Önün tor. Devam et, devam et, devam et. Tamam gel.
Kaydım, kaydım öne Francesco'da desleri.
Yürü yürü yürü.
At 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 sağdaki birliği.
At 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 at. Tamam yürü gel. Gel benimle gel.
Bir daha da bize gelmez herhalde o göt.
Şakoç ya. İkidir beni tekletiyor ya.
Ama çok adam sikeceğiz gibi geliyor bana.
Hmm. Yaparız yaparız. Burak ne kadar kaldı Dragon'a?
Dragon'u alamayacağız değil. Adam bir milyon kasmış amına koyayım.
Yürü yürü yürü. Burak sağlı yürü. Sağlı.
Yürü yürü. Körüm.
Bir.
Attım tor. Körüm. on sene Mustafa.
Al onu. Al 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 al.
Aldım onu.
Tara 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 tara. Koş tepeye sen koş. Soldan git. Soldan.
sekiz E B'm var lan.
Kaydım Francesco.
Koş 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 koş. Tara tara koş için sap kür. Mustafa aldı bana.
Bir.
Kafana dön. Torment attım.
Furkan da.
Sen bas. Bas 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 bas. Burada olanlar bas bas.
Aldım onu.
Atmayınca çık.
Bir.
At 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 sıfırlat. Atmayınca çık at. Aldım onu, beni alırsın.
Tamam. At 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 at.
Attım hadi kör.
Dön dön fırfıra dön çıkma çıkma gel.
Mevzu oynatar oynatabilirsin.
Al beni Magi.
Dön fırfıra.
Magi atla, Magi atla, sıfırla, Magi atla.
Çek kanki.
Biraz geri.
At, at aldım onu at. Beni, bak ben kaçsa çektim.
Şevçenko.
Bir.
Mage al al al. Topla sen, sen topla park topla. Topla kalkanda kalsana saplı için.
Aldım onu.
Kalkanlı kal kalkanlı kal.
Kalkanda kal. Kür gelsin. Kür. Merzu al, merzu al, merzu al.
Bir.
Kafan kör.
Aldım ama mageler burada tohum at, tohum at, tohum at, at.
Bir.
At aldım at.
Aldım bir. Yok alamadım.
Kanka at. Geçsene Bebre. Geç Bebre, geç Serkan, geç bekliyorum, geç. Yürü gel. Yürü, yürü gel aşağı gel. Önünü tara abi koş.
İç içe beyler. Kaydım öne.
Önünü tara tara geç. Sağ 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 bir link var mı? Tamam tamam. Tara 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 tara.
Yok.
Ön tor ilerisi bas abi.
Birlik.
Bas bas tara bas. Bas tara bas tara bas tara bas.
Evet geldim. Gel belli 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 belli.
Z z z. Arkanda Leo falan var. Tara tara git.
Bir.
Leo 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 Leo. Arkada vur. Bırakma. Önün meleği sür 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 sür. Sür mele saplı sür sür sür.
Evet.
Arkası meç hazırlan.
En sol gel.
Magi at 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 at. Atlama hiç.
Bir.
Tamam. Sür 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 sür. Sür lan sür aldım onu sür.
Aldım bıraktım.
dokuz yüz altmış. Samaya atla, samaya atla, samaya atla, atlas.
Aldım iki.
Kalkan, kalkan arkan tur getiriyor. Kalkan. Ander attım bin dokuz yüz. Al.
Under Bir.
Atla mage, atla presine atla.
Kür aldım onu. Dön kafanı dön. Sen dön dön dön. Tara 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 tara. Magi blink var mı hazırlan? Tamam sür. Önün tor bas kökü bas bas.
Var.
Bir.
Tara bas tara bas tara bas tara bas tara bas tara. Aldım onu.
Alma gel.
Pot bas pot bas. Tamam attırma da al. Al meselesi al. Al kanka al bas. Toplan abi.
Geliyorlar.
Çık.
Aldım onu toplan.
Kalkanlı kal, kalkanlı kal geliyorlar.
Sapla arkan mage var. Mage'e git, mage'e git. Testler Frankis'i koş. Hazırlan. Atla Frankis torment attım bas. At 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 at. At bas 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 bas
Sol dört, solda
Aldım
bas
sollu sollu bas.
onu.
bas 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 bas. Nasıl attın lan onu?
Benim
Tara çık geri çık çık attım.
Hadi be.
Çok vurdu be onlar.
Çık.
Yürüyünce bozuyor işi ya.
On sen de on sen de al onu al. Al.
Ha. Tekrarlar beni.
Alsana abi. Geri geri gel gel çık. Kaldı bana çık çık çık. Koş arkana koş.
Mage öldü mü?
Blink var mı? Match.
Yok geliyorum. Yok kaçmak, kaçtım için attım.
Beni de al kanka. Bırak.
Frankes al Frankes al al. Yap yap. Testler sana da yap yap yap.
Samet yürü.
Solda Sama'ya bas Sama'ya atla bas. Kanka tek yiyor Mustafa. Ben tanıdım ki o. Alsana beni al. Mustafa bir tık range'in dışında oyna yavrum. Al.